Altın fiyatları Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın agresif politika sıkılaştırması ve dolar endeksinin 2 yılın zirvesine çıkmasıyla düşüşe geçti. Yatırımcılar piyasanın nasıl seyredeceğini merak ederken, Dünya Bankası altın başta olmak üzere emtia tahminlerini açıkladı. Hazırlanan raporda altın fiyatlarının 2023'te düşüş öncesi 2022 yılında mütevazı bir şekilde artması bekleniyor ifadeleri yer aldı. Dünya Bankası, enerji ve tarım emtiaları fiyat tahminlerini yayınladı. Doğu Avrupa'daki çatışmanın emtialar üzerinde en önemli etkiye sahip olacağını söyledi. Bankanın analistleri altın fiyatlarının 2023 yılında düşeceğini ifade ederken, 2022 yılı altın tahmini için şu değerlendirmelerde bulundu. Altın fiyatlarının 2023'te düşüş öncesi 2022 yılında mütevazı bir şekilde artması bekleniyor. AB ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki daha sıkı para politikasının ağırlığı Fed'in enflasyonist sorunları gidermek için agresif oran artışlarının altın fiyatlarını baskılaması bekleniyor. Raporda, değerli metallere ilişkin fiyat endeksinin ise bu yıl %3 artmasının, gelecek yıl %8,9 azalmasının beklendiği belirtildi. Dünya Bankası'nın raporunda, altının ons fiyatının bu yıl geçen yıla göre %4,5 artacağı, 2023'te ise %9,6 azalacağı tahmini yer aldı. Ayrıca, uzun vadede altın fiyatları Rusya Merkez Bankası'nın politikalarından etkilenebilir ve eğer büyük altın satışlarına girerse fiyatlar önemli ölçüde düşebilir, denildi. Şimdi ise İslam Memiş'in altın yorumuna bakalım. İslam Memiş. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten acı haber. Maalesef duyurdu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, babasının rahatsızlığı nedeniyle bir süre ekranlardan uzak kalabileceğini duyurdu. Dolar kuru ve altın fiyatları yorumu ile bilinen İslam Memiş değerlendirme yaptığı sırada kötü haberi izleyicileriyle paylaştı. İslam Memiş babasının hasta olduğunu bir süre olamayabileceğini söyledi. Finans uzmanı İslam Memiş, dolar kuru, altın ve gümüş fiyatları özelinde yorum ve değerlendirmeler yaptığı YouTube yayınında sevenlerini üzen bir haberi de takipçileriyle paylaştı. Dolar kuru ve altın fiyatları yorumu ile öne çıkan İslam Memiş yakından takip edilen isimlerde birisi. İstanbul'da kuyumculuk da yapan İslam Memiş belirli aralıklarla döviz ve emtia piyasası üzerinden son gelişmeleri değerlendirip yatırımcılara kendi uyarı ve görüşlerini paylaşıyor. Bayram boyunca yok. İslam Memiş son piyasa değerlendirmesinde dolar ve altın fiyatları için konuştuğu sırada bir de üzücü bir haber verdi. İslam Memiş babasının yoğun bakımda ve bilincinin kapalı olduğunu belirterek, bu nedenle memleketi Ordu'da olduğunu, bayram boyunca da burada olacağını belirtti.
Annesinin 5 yıl önce vefat ettiğini söyleyen İslam Memiş babasının yanında olacağını ve bir süre video çekemeyebileceğini söyledi. Takipçileri ise İslam Memiş'e geçmiş olsun mesajlarını ve dualarını iletti. İslam Memiş şunları söyledi. Memlekette Ordu'dayım. Babamın rahatsızlığından dolayı aranızda olamayabilirim. Bir anda ortadan kaybolabilir. Belki bir hafta 10 gün benden haber alamazsanız merak etmeyin. Bayrama kadar buradayım ve bayramı da burada geçireceğim çünkü babam yoğun bakımda. Geçmiş olsun dilekleri ileten arkadaşlar oldu. Allah razı olsun. Rabbim size, ailenize, annenize, babanıza, sevdiklerinize hayırlı, bereketli, güzel, onurlu, çok nezih bir hayat nasip etsin. Sevdiklerinizle hem dünyada hem ahirette güzel ömürler nasip etsin. Benim annem 5 yıl önce vefat etmişti. Elimde bir babam kaldı. Babam da yoğun bakımda. Bilinci tamamen kapalı. O yüzden zor günler geçiriyoruz, bekliyoruz haberini. Ömür, nasip, kısmet bu işler. Bu kadar yoğunluğa rağmen, bu kadar farklı duygulara rağmen ben hazır vaktim varken, yapabileceğim bir şey yok, yoğun bakım kapısında, evdeyim. Eve geldim. Yanınızda olmak için gayret gösteriyorum. Önemli olan insanlara, insanlığa faydalı olmak. Önemli olan verilmiş olan sözleri tutmak. Anneme söz vermiştim. Size söz vermiştim. Siz rahat olun, işinize bakın. Finansal piyasalar para pul kısmında ben size dilim döndüğünce, aklıma geldiğince anlatırım diye. Hak neyse onu yaşıyoruz. Kim bilir daha neler göreceğiz. Şimdiden tekrar hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ekonomist Tunç Şatıroğlu füzeyi fırlattı, altın ve doları olanlar dikkat. Büyük yıkım geliyor diyerek duyurdu. Altın ve dolar ne olacak sorusunun gözbebeği Tunç Şatıroğlu, yine ortalığı birbirine kattı. Dolar kuru ve gram altında ne zaman düşüş, ne zaman yükseliş yaşanacağı sonunda sızdırıldı. Ekonomi piyasası birbirine girdi. Şimdi herkes Şatıroğlu'nun tahminlerini konuşuyor. Neler oluyor? Kimilerinin cesur ekonomist, kimilerinin de kriz kahini olarak tanıdığı Tunç Şatıroğlu yine yaptı yapacağını.
Genellikle diğer ekonomistlerin söyleyemediklerini paylaşan Şatıroğlu, bu sefer piyasanın altını üstüne getirdi. Yatırım tavsiyesi vermeden sadece tahminlerini paylaştı. Milyonlarca yatırımcı altın düşecek mi yükselecek mi? Dolar mı altın mı? Dolar düşecek mi? Altın kaç Türk lirası? Sorularıyla kafasını yorarken, ekonomist yine noktayı koydu. Altın ve dolar birikimi olanlar için kritik uyarısını yapan Tunç Şatıroğlu, bu sefer tarih verdi. Küçük yatırımcının zarar etmemesi için kollar sıvanırken, her şeyi açık açık anlattı. İşte, uzman ekonomist Tunç Şatıroğlu'nun kenarda altın ve doları olan vatandaşlar için yaptığı uyarı ve detayları videonun devamındadır. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Kendisini altın ve dolar piyasasına adayan Tunç Şatıroğlu, son tahminiyle küçük yatırımcının yolunu aydınlattı. Sosyal medya hesabı üzerinden yorumlarını paylaşmaktan geri durmayan ekonomistin verdiği tarih herkesi harekete geçirdi. Büyük yıkıma hazır olun diyen ekonomist altın ve dolar için resmen gün verdi. Şatıroğlu'nun dikkat çeken analizinde paylaştığı o tarih merak edilirken, başarılı analist, benim bu yılki altında hedefim bu 2267. Altında yükselişin devamını bekliyorum. Gram altında da yükseliş olacaktır. Gram altın alın. Gümüş iki katı artacak. Gümüşte bu seneki hedefimiz 35'tir dedi. Peki ya dolar ne olacak? Kimsenin söyleyemediklerini paylaşan Tunç Şatıroğlu, yine tüm okları üzerine topladı. Büyük bir yıkım olacağını sık sık dile getiren ekonomist, piyasalar normal fiyatlamaya geçti. Amerikan 10 yıllıklar düşmeye başladığı zaman altın düşecek. Amerikan 10 yıllıklar 1-2 hafta içinde düşüşe geçiyor ifadelerini kullandı. Fed başkanlarının konuşmaları sonucunda piyasada hareketlenme yaşandığına dikkat çeken Şatıroğlu'nun tahminlerinin devamında ise, piyasa doların yukarı gitmesini istiyor. İllaki çıkacak ama ne zaman çıkacağı belli değil. Dolarla ilgili bir zirve beklentim var. 18 seviyelerin üzerine çıkabilir. Doların oraya kadar gitmesini bekliyorum. Artık ekonomi yönetimi ne yapar bilemem. Dolar borcu olanlar beklemesin. Hemen borçlarını ödesin. Euro ise almak bu dönemde riskli. Türk lirası varsa eğer dolar almak yerine kur korumalı mevduatı tercih edebilirler.
Dolarınız varsa şayet kur korumalı mevduata geçmenizi önermiyorum diye konuştu ve hafta başını işaret etti. Tunç Şatıroğlu, Fed başkanları konuşmadığı zaman piyasalar kendini toparlıyor. Pazartesi günü birileri çıkıp bir şeyler söylemezse bu piyasanın kendisini toparlamasını bekliyorum dedi. Peki siz ekonomist Tunç Şatıroğlu'nun son tahminleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Altın ve dolar ne zaman düşecek? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Burada yer alan ifadeler Tunç Şatıroğlu'nun açıklamalarından derlenmiştir. www.kocaelidenge.com tarafından yatırım tavsiyesi verilmemiştir. Burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım yapılamaz. Yatırım tavsiyesi yalnızca yetkili aracı kurumlar tarafından verilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir.